Ya bana şimdi bir resim çek.
Yumurta var bu
Al Selim şunu sen. <laughs> Selim.
Bu balığı ebedi salmam.
Selim bir resim çek bana.
Bak elini melinizi ablalara sokmayın bak.
Selim Şundan bana bir resim çek.
Testere.
Bak şuna.
Açık.
Sakın ha. Mustafa abi elini parçalar.
Bir dakika ya, bir dakika.
Tamam bir parçalasın. He, biliyor biliyor bir parçalar.
Sen bana bir resim çek.
El değil olduğu gibi destere.
Bak yeğenim balığına.
Kimse gelmesin şimdi. Dur.
Geleyim geleyim ben geleyim. Ben geleyim ben.
Arkadaşlar balığın karnı havyar dolu olduğu için biz onu tekrar suya doğal hayatına saldık çoğalması için.
Ya bana şimdi bir resim çek.
Yumurta var bu arada.
Al Selim şunu sen. <laughs> Selim.
Bu balığı ebedi salmam.
Selim bir resim çek bana.
Bak elini melinizi ablalara sokmayın bak.
Selim Şundan bana bir resim çek.
Testere.
Bak şuna.
Açık.
Sakın ha. Mustafa abi elini parçalar.
Bir dakika ya, bir dakika.
Tamam bir parçalasın. He, biliyor biliyor bir parçalar.
Sen bana bir resim çek.
El değil olduğu gibi destere.
Bak yeğenim balığına.
Kimse gelmesin şimdi. Dur.
Geleyim geleyim ben geleyim. Ben geleyim ben.